Geleneksel Karate do mücadele sanatının Zen Sekte öğretisi bünyesinde anlatımının 3. bölümü. Zen meditasyonu haline dönüştürülerek rutin acıya dayanıklı yıpratıcı çalışmaların zihni tamamen boşaltarak eylemsizlik yakıtını evrensel enerji ile boşluğa yönelten disiplindir. Bakın burası çok önemli. Rutin acıya dayanıklı yıpratıcı çalışmaları diyor. Zihni tamamen boşaltarak, yani hiç sıfırlayacaksınız. Evrensel enerjiyle boşluğa yönelten disiplindir diyor. Zen Sekte öğretisinin üçüncüsü geleneksel karate do mücadele sanatının anlatımı. Ben Sensei Hakan Alpay, sevgilerimle. Os.